Arkadaşlar yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda daha önce sizlere bahsettiğim, incelemesini yaptığımız Turuncu GO'nun takip özelliği işe yarıyor mu? Bunu görüyor olacağız bu videoda. Kamera arkasında bana yardımcı olan Barış, arkamda da motoru bulunuyor. Onun motoruna kablosuz bir şekilde, kolay bir şekilde bu cihazı yerleştireceğiz. Sonra o motoru alacak gidecek, benim bilmediğim bir noktaya saklayacak. Ben de motoru bulmaya çalışacağım. Turuncu'nun uygulaması işe yarıyor mu? Haritada gerçekten doğru konumu gösteriyor mu? Kablosuz cihaz işe yarıyor mu? Bunların hepsini görmüş olacağız arkadaşlar. Ayrıca bu cihazın tamamen yerli bir şekilde Türkiye'de üretildiğini de söyleyelim. Yazılımının da yerli bir şekilde Türkiye'de yapıldığından bahsetmek istiyorum. Ayrıca bir hırsızlık anında telefon araması yapabiliyor bu cihaz. Şimdi hadi geçelim bakalım. Barış motoru sakladığında ben motoru bulabilecek miyim? Görelim. Şimdi Barış'ın motorunun başındayım. Bu cihazı istediğim şekilde kablosuz olduğu için istediğim yere yerleştirebiliyorum. Biz daha sonra alacağımız için buraya arka selenin arkasına koyuyoruz. Hatta şöyle çantanın içine koymuş olalım. Böyle yanına koydum. Burada da elimde anahtarlığı bulunuyor. Bir key fob'u bulunuyor. Bundan uzaklaştığında hem bana telefonuma bildirim gönderecek hem de telefonuma telefon aramasıyla, çağrısıyla motorda hareket var, işte motorun çalınıyor gibi bildirimler gönderecek. Ben bunların hiçbirine aldırış etmeyeceğim. Barış'a bir 10-15 dakika vereceğim. 10-15 dakika boyunca nereye giderse, nereye saklarsa saklayacak motoru. Ben de bulmaya çalışacağım. Uygulamadan konumunu görmeye başlayacağım. Bakalım gerçekten görebilecek miyiz? Anlık olarak motoru bulabilecek miyiz? Hep birlikte görüyor olacağız. Şimdi cihazı Barış'ın motoruna koyduk. Barış yola çıkacak ve gidecek, kaybolacak. Ben de bulmaya çalışacağım. Şimdi Barış motora bindi, hareket etti, gidecek. Ama anahtarlık bende olduğu için şu anda herhangi bir çağrı vesaire gelmiyor. Telefon da burada. Uzaklaştığında çağrılar bana gelmeye başlayacak. Bildirimlerle birlikte çağrılar bana gelmeye başlayacak. Barış görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gel de bul bakalım.
Hadi bul bakalım diyor. Evet, ilk bildirimimiz geldi arkadaşlar. Turuncudan bir bildirim geldi. Şimdi çağrı da gelmeye başlayacak. Çünkü motorum gidiyor. Anahtarlık bende. Turuncu Go bildirimleri, uyarıları göndermeye başladı. Bildirim geldi. Hemen böyle bir dakika geçmeden bakın motorda hareket var diye kaydettim ben. Motorda hareket var diyor. Çağrı gelmeye başladı. Çağrıyı da açalım.
34 HDH 695 plakalı motosikletinizde hareket algılandı.
Bakın bu şekilde motorumun plakasını söylüyor ve hareket var diyor.
Lütfen motosikletinizi kontrol edin. Tekrar
Lütfen motorunuzu kontrol edin diyor. Şimdi çağrılar, bildirimler sürekli gelmeye devam edecek. Bakın bir tane daha geldi bildirim. Şimdi bir bildirim daha geldi. Yine bir çağrı daha gelecek. Bu şekilde çağrılar, bildirimler gelmeye devam edecek. Ben bir burada 10-15 dakika geçireceğim. Sonra bakacağım motor hareket etmiyorsa gideceğim, motoru bulmaya çalışacağım. Gösterdiği konumda gerçekten bakalım motoru bulabilecek miyim? Şimdi bakın arkadaşlar, Turuncu'nun uygulamasına girdim. Uygulamaya girdiğimde burada iki tane Motor görünüyor. Benim bir tanesi kendi motorum. Diğeri de şu an hareketli olan ve Barış'ın götürdüğü motor. Burada da görmüş olduğunuz şekilde motorun durumuna hareketli diyor. Motoruma götür dediğimde motorun anlık olarak konumunu açacak. Ama şu an motor hareketli olduğu için direkt gitmem çok doğru olmayacak. Buradan motorun anlık olarak konumunu, nereye gittiğini görebiliyoruz. Şöyle yaklaştırayım. Bakın şu an buradan hareket ediyor, gidiyor. Yine bu uygulama üzerinden günlük kaç kilometre yapmışım. Şu an motorun anlık hızını, motor bakın 9 kilometre hızdaymış. Hepsini anlık olarak görebiliyorum. Bu uygulama üzerinden birçok şeye erişebiliyoruz. Mesela animasyon dediğimizde günlük yaptığımız kilometreyi, rotayı böyle animasyonlu bir şekilde izleyebiliyoruz. Bakın mesela şuradan şöyle gelmişim. Şöyle hızlandırayım biraz. Şöyle gelmişim, aşağıya inmişim vesaire. Bunu animasyonlu bir şekilde izleyebiliyoruz. Yine hemen altında motorun konumunu başkalarıyla paylaşabiliyoruz. Şu anki konumu, anlık konumu, WhatsApp'taki böyle canlı konumu paylaş özelliği var ya, onun gibi paylaşabiliyoruz. Onun yanı sıra şimdiye kadar yaptığımız toplam kilometreyi görebiliyoruz. Motoruma götür dediğimizde de kendi telefonumuza kurulu olan Maps uygulamasından motorun konumuna gidebiliyoruz. Böyle güzel özellikleri var. Şu anda saat 13:18 geçiyor. Biraz daha bekleyeceğim ve sonrasında yola çıkacağım. Bakalım motoru bulabilecek miyim? Şimdi arkadaşlar bakın bildirimler gelmeye devam ediyor. Yine kapatacağım bu bildirimleri. Şöyle tuş kilidimi açacağım. Şimdi kendi motorum kontak açık diyor. Diğer motora bakıyorum, kontak kapalı diyor. Bakın hala bildirim gelmeye devam ediyor. Motoruma götür diyeceğim. Google Maps'i aç diyeceğim. Bunun öncesinde size şunu göstereyim. Bakın son bilgi alma zamanı 13'ü 26 geçe bir bilgi almış. Ve motor şu anda burada görünüyor. Şöyle Google Maps'i tekrar açtım. Yol tarifi al diyorum. Şurada bir sokakta görünüyor. Şöyle aradan gideceğiz. Başla diyorum. Parktan önce bir çıkalım. Şimdi yola koyulduk. Haritanın gösterdiği noktaya doğru gidiyoruz. Hatta şöyle ekran kaydını da açayım. Sizler de rahat rahat görün. Şimdi ekran kaydını da açtım. Gösterdiği konuma doğru hareket etmeye başladım. Barış'a özellikle dedim ki böyle ara sokağa bir yere sakla dedim. Biraz zorlaştır işimi dedim. Böyle bir noktada işe yarıyor mu gerçekten onu görmek istiyorum çünkü. Ya gerçekten şunu taktırdığımda mesela büyük bir avantaj sağlıyor. Sadece hırsızlık konusunda da değil. Atıyorum işte geçen ay bir yere gitmiştim. Çok güzel bir noktaya gitmiştim. Oraya tekrar gitmek istiyorum. Güzel bir parka gitmiştim. Neresi olduğunu hatırlamıyorum değil mi? Açıyorum turuncuyu. Geçmişe dönük ne zaman nereye gitmişim görebiliyorum. Hangi rotayı izlemişim, hangi yollardan geçmişim hepsini görebiliyorum. Bu da ne sağlamış oluyor bana? Çok güzel bir kayıt tutmuş oluyor aslında. Hangi tarihte nereye gittim, hangi rotayı izledim. Böyle tek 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 kaydetmiş oluyor. Yaklaşık 6 dakikalık bir mesafedeymiş. Bakalım anlık olarak görebilecek miyiz? Bu arada motorun konumunu değiştirmiş olabilir. Yaklaşınca o tarafa tekrar bir güncelleyeceğim, bakacağım. Hala aynı noktada mı görünüyor? Ona göre devam edeceğim. Ya uygulamanın çok büyük artıları var. Uygulamayı da sürekli geliştiriyorlar. İşte en son ben mesela şey demiştim, böyle servise verince motoru veya yıkamaya verince sürekli bildirim geliyor.
Bununla ilgili bir çalışma yapabilir misiniz demiştim. Evet yapıyoruz zaten, bu konuda çok fazla geri dönüş aldık dediler. Onunla ilgili bir güncelleme yapıyormuşlar mesela. Yakın zamanda da yayınlayacakmışlar. Bunu da ben duyurmuş olayım buradan. Bir sürprizdi belki ama tamamen Türk yazılımcıların yapmış olduğu, yani turuncu takip sistemlerinin kendilerinin geliştirmiş olduğu bir sistem olduğu için sürekli de güncellenebiliyor. Böyle büyük bir artısı var. Ayrıca işte bu telefonla arama özelliği takip sistemleri arasındaki ilk yapanlardan biri turuncu takip sistemi ki bunun da lisansını almışlar. Yani takip sisteminin telefonla sizi arayıp motorunuzda hareket var demesi turuncuya has bir özellikmiş. İlk lisansını da onlar almışlar söylediklerine göre. Bana böyle aktardılar. Direkt bilgiyi de bu şekilde vermiş olayım. O yüzden kendini sürekli geliştiren, yenileyen bir firma olduğunu söyleyebilirim. Ben de yani bu motorumda, bundan önceki motorumda da yine kablolu sistem vardı. Bayağıdır kullanıyorum. Bu Turuncu GO'yu da kablosuz sistemi de aldım. Niye aldım? İşte test motoru alıyoruz. Emanet motor. Emanet motorun <laughs> canı <laughs> bir yerinde olur derler. O motorda da ne yapıyorum? Hemen Turuncu Go'nun kablosuz sistemini koyuyorum motorun bir yerine. Abi aklımda kalmıyor motor yani. Evet disk kilidi falan takıyorum. Hırsıza kilit dayanmaz. Birden fazla önlem almak lazım. Ama onun yanı sıra Turuncu GO'yu da kullanıyorum. Bana da büyük bir artı sağlıyor. Hem motorun konumunu anlık olarak görebiliyorum. Kaç kilometre vesaire yapmışım. Turuncu Go üzerinde de kayıt altında olmuş oluyor. Bir hırsızlık simülasyonu düşündüğümüzde şehir içinde yapılıyor hırsızlıklar genelde ve motoru yine böyle işlek bir yere götürüyorlar. Ara bir sokağa saklıyorlar. Bir süre motoru orada bekletiyor hırsızlar. Eğer gelip bulmazsan, dokunmazsan motoru alıp götürüyorlar. Şimdi şuradan yukarıya döneceğiz. Yaklaşık 3 dakika kaldı diyor. Şöyle yolda boşken çıkış yapacağım bundan. Şöyle turuncunun uygulamasına geri döneceğim. Ve buradan motorun konumunu bir güncelleyeceğim. Şöyle güncelliyorum. Ve bakıyoruz son bilgiyi ne zaman almış? 27 geçe almış. Tamam, yakın bir tarihte almış. Motoruma götür diyorum tekrar. Google Maps üzerinden götür diyorum. Arkamda boş. Yaklaşık 3 dakikalık mesafede görünüyor. Yol tarifi diyorum. Evet, yaklaşıyoruz. Az kaldı. Şuradan gireceğiz. Tabii böyle bir durumda, bir hırsızlık anında siz gitmeyin motorun peşinden. Polisi arayın. Motorun konumunu görebiliyorum deyin. Zaten ilgileniyorlar. Motorun konumunu görüyorum deyin. Zaten konum paylaşma özelliği var. Canlı olarak konumu paylaşabilirsiniz. Şuradan gireceğiz. Kaçırmayalım. Yani motorunuz benim şu an yaşadığım gibi çalındı. Böyle bir tatsız durum yaşadınız. Hemen polisi arıyorsunuz. 112'yi. Böyle böyle motorum çalındı. Konumunu da görebiliyorum. Takip sistemim var dediğinizde onlar sizinle iletişime geçiyorlar. Ve siz de motorun konumunu işte sizinle iletişime geçen birime, ekibe gönderebilirsiniz. O şekilde bir işleyiş var. Burada görünüyor. Bakalım burada mı?
Evet, burada. <laughs> Selamun aleyküm. Kardeşim bizim motoru çalmışsın. Sen gel bakayım buraya. Tam da araya saklamış böyle. Bak nokta atışı gösteriyor ama.
Vardı bak, burada araba vardı, arasına sakladım ben. Araba geçince.
Tam arabaların arasına saklamış. Tam nokta atışı da gösteriyor. Tekrar böyle uygulamaya bakalım. Bak, aynen tam nokta atışı gösteriyor.
Ama şey aç. Sokak görünümünü aç. Sokak görünümünü aç. Sokak görünümü doğru mu?
Bak tam doğru yerdeyim. Motordayım diyor. Motoru burada diyor.
Yok, sokak görünümünü aç.
Bak, sokak görünümü dediğimde de
Göster bakayım. Yan, aynen karşıya buraya göster.
yine bak sokak görünümü dediğimizde de tam olduğu sokağı böyle gösteriyor doğru bir şekilde.
Aa aynen. Şey.
Evet arkadaşlar, motoru geldik bulduk. Çalınan motoru bulduk diyorum. Çünkü bir simülasyon yaptık burada. Turuncu Go işe yarıyor mu? Onu gördük. Barış da sağ olsun böyle sokak arasında bir yere getirmiş. Issız bir sokağa getirmiş. Motoru iki arabanın arasına saklamış. Burada bir araba daha varmış. Hatta bayağı da dolaşmış. Ben baktığımda rotadan aralara falan girmiş. Ona rağmen anlık olarak konumunu gördüm Turuncu Go üzerinden ve nokta atışı buldum konumu ve buraya gelebildim. Turuncu Go gerçekten işe yarıyormuş. Kablolu cihaz zaten işe yarıyordu. Bunu daha önce de görmüştük. Ama Turuncu Go da kablosuz cihaz da işe yarıyormuş. Uyku süresinden de bahsedeyim. Ben şu anda Turuncu Go'nun uyku süresini 1 saat olarak ayarladım. Siz bunu 3 saat, 6 saat olarak da ayarlayabilirsiniz. Bunun anlamı ne oluyor? 3 saat olarak ayarladığınızda her 3 saatte bir size konum gönderiyor. Yani konumunu güncelliyor. Motorda hareket olmazsa her 3 saatte bir konumunu güncelliyor. Ama motorda bir hareket olursa, hareket algılanırsa uyku süresini 12 saat yapsanız bile hemen güncelliyor hareket anında. Yani bir hareket algılandığında hemen uyanıyor ve konumunu güncelliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Uyku süresini biraz daha artırarak kullanım süresini Turuncu Go'nun uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Turuncu Go'yu test ettik. Canlı canlı işe yarıyormuş. Bunu da görmüş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.